Kanalıma hoş geldiniz. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Arkadaşlar merhabalar, ben Talip Tepe, namı diğer Koçum T T. Bu Instagram adresi bana ait. Buradan bu paylaşımları yapıyorum. Bugün sizlerle sözelde yüz bine girmek için kaç net yapmak lazım? Bunları yorumlayacağım. Bunu daha önceden dediğim gibi Instagram'a attım. Ee, oradan bakabilirsiniz. Burada da biraz yorumlayalım istedik. yüz bin işte üç yüz seksen dokuz, yüz, yüz bir bin sıfır doksan altı, burada da yüz bin sekiz yüz elli iki, yüz bir bin iki yüz kırk sekiz hemen hemen aynı. Biz burada biraz daha netlerin farklılıklarını konuşacağız. Daha önceki sözel videolarında değinmişimdir. T Y T'de çok fark etmese de A Y T'de çok fark ediyor arkadaşlar, e, sıralamalar. T, mesela burada adam on net yapmış. Tebrik etmek lazım. Sözelci adam on net yapıyor. Burada matematikten altı net yapmış. Burada matematikten dört net yapmış. Burada matematikten yedi net yapmış. Bunların netleri iyi, güzel. yüz bindeki sözelcinin netleri matematikte bence gayet güzel. T M'ciler bunu yapamıyor birçoğu. Her neyse, eleştirmeyelim. E, T Y T'de üç yüz yetmiş O B P yetmiş dört getirmiş. elli neti var arkadaşın T Y T'de. A Y T'de de kırk dokuz neti var. yüz bine girmiş. Bu alttaki arkadaş da kırk dört. Bayağı bir T Y T farkı var. Şurada elli, burada kırk dört. altı net fark var. kırk yedi, kırk dokuza yine burada da kırk dokuz. A Y T'ler de hemen hemen aynı. Ama sıralamada bin kişilik bir fark var. Bunun sebebi, e, O B P'si de aynı. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Bakalım şöyle. Hmm, bu bin kişilik farkın sebebi ne olabilir? Ne olabilir? Tabii ki de <laughs> adam şey elli net var. altı farkı var arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Ben de burada düşünüyorum. altı fark net yapmış T Y T'de. Bu kadar basit. Evet. dört yüz yirmi üç seksen dört O B P yükseldi bir anda O B P. yüz bin sekiz yüz elli iki sıralamadaki T Y T'den de kırk, A Y T'den kırk sekiz net yapan öğrencimiz var burada da. Aşağıda da yüz bir bin iki yüz kırk sekizde T Y T'de kırk yedi, A Y T'de kırk sekiz net yapmış. E bu adamın bu adamdan netleri daha yüksek ama bu adamın O B P'si bu adamın O B P'sinden daha düşük. İşte bu yüzden bir de T Y T'si yüksek, A Y T'si yüksek bunun. Bu yüzden sıralamada çok büyük farklılıklar yok. Evet arkadaşlar, sözelde yüz bine girip şöyle ekranı koyayım, ekran resmi alırsınız. Gerçi gerek yok, Instagram'a bunu paylaştım, oradan da alabilirsiniz. Ee, bu video umarım size faydalı olmuştur. Kısa videolar çekiyorum böyle çok çekmek için. Ee, birçok ihtiyaç var çünkü. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lafı uzatmaya gerek yok. İyi günler diliyorum.